Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Fatih Metin. Bugün sizlerle Time dergisinin seçmiş olduğu dünyanın en harika yerlerine birlikte göz atacağız. Hemen uyaralım, böyle sıradan bir liste değil. Tam yüz farklı destinasyonun olduğu özenle seçilmiş yerler. Fakat bu video hepsine yetişemeyeceğimiz kadar dolu dolu. O yüzden biz de sizler için konaklama önerilerine odaklandık. Hem de her bölgeden sadece bir seçim yaptık. Yani gerçekten sizler için damakta tat bırakan, ilham veren yerleri sizler için ayıkladık. Afrika'dan Asya'ya, Avrupa'dan Amerika'ya uzanan bu seçkide bakalım hangi oteller bizleri büyüleyecek? Küçük bir spoiler, bu listede Türkiye'den de bir yer mevcut. Hazırsanız kahvenizi alın, koltuğunuza yaslanın ve ufak bir dünya turuna başlayalım. İyi seyirler. İlk durağımız Afrika, Madagaskar. Gerçek bir korsan cenneti Voara Santa Marina Adası. Hint Okyanusu'nda zamanında korsanların yuvası olan Madagaskar'ın kuzeydoğusundaki Santa Marina Adası. Bugün huzurlu, el değmemiş bir tatil cenneti olarak yeniden doğuyor. Burası on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda korsanların Neverland gibi gördüğü tarih kokan bir ada. Günümüzde ise doğasıyla göz kamaştırıyor. Bitki ve hayvan türlerinin yüzde doksanı sadece burada yaşıyor. Bu doğal hazineye eklenen yeni bir dokunuşta lüks ama sürdürülebilir Voara tatil köyü. Yerel halkla birlikte kurulan ve tamamı güneş enerjisiyle çalışan bu tatil köyü sadece doğaya değil, yerel eğitime, sağlığa da katkı sağlıyor. Voara bungalovları geleneksel Malgaş mimarisinden esinleniyor. Rafya, palmiye, hasır gibi doğal malzemelerle şekilleniyor. Üstelik Haziran-Eylül ayları arasında kambur balinaların göçüne tanık olabileceğiniz nadir yerlerden biri. Voara sadece bir konaklama değil, doğayla, tarihle, insanla iç içe bir yaşam deneyimi. Madagaskar'ın henüz keşfedilmemiş güzelliğini görmek isteyenler için bu ada tam anlamıyla yeni bir destinasyon. İkinci durağımız ise Orta Doğu, Suudi Arabistan, Kızıldeniz, Shibara Resort. Suudi Arabistan'ın iddialı Kızıldeniz Kalkınma Projesi'nin en göz alıcı parçalarından biri. Tasarımı Dubai'nin Gelecek Müzesi'nin mimarı Sean Kile'ye ait. Bu tesis fütüristik çizgileriyle adeta denizin üstünde inci bir kolye gibi görünüyor. Tamamı paslanmaz çelikle kaplı yetmiş üç su üstü villa doğayla optik bir uyum içinde. Güneşin, gökyüzünün, suyun yansımalarıyla her an değişen bir görsel şölen sunuyor. Villalar prefabrik olarak inşa edilip çevreye zarar vermeden adaya taşınmış. Adanın tamamı güneş enerjisiyle çalışan bir ada. bir milyon metrekarelik güneş enerjisi parkı ile enerjinin tamamı karşılanıyor. Adada araç kullanmak yasak. Sadece bisikletle dolaşılıyor. Sahil ve su üstü villalar Kızıldeniz'in bembeyaz kumları üzerine veya doğrudan lagünlerin üzerinde yer alan villalar hem romantik kaçamaklara hem ailelere hitap ediyor. Beachfront Royal Villalar ise yatıyla gelen misafirlerine Ultra lüks bir tatil deneyimi sunuyor. Tüm bu detaylarla Shebara klasik bir tatil anlayışını dönüştürüyor. Sıfır karbon ayak iziyle çalışması, mimarisiyle sadece lüksü değil, geleceğin turizmini de temsil ediyor. Üçüncü durağımız ise Kuzey Amerika, New York, Waldorf Astoria. New York'un kalbinde beşinci caddeye sadece birkaç adım mesafede yükselen efsanevi bir yapı Waldorf Astoria. Bu otel sadece bir konaklama noktası değil, adeta Manhattan'ın ruhunu yansıtan bir tarih kitabı. İlk kez bin dokuz yüz otuz birde kapılarını açan bu ikonik bina yıllar boyunca dünya liderlerini, Hollywood yıldızlarını ve kraliyet ailesi mensuplarını ağırladı. sekiz yıllık kapsamlı bir restorasyondan sonra iki bin yirmi beşte tekrar kapılarını açan Waldorf, Art Deco zarafetini modern New York lüksüyle buluşturuyor. Odalarının her detayı işlemeli tavanlardan altın varaklı avizelere, özel sanat koleksiyonlarından yirmi dört saatlik kişisel hizmetlere kadar en ince detayına kadar düşünülmüş. Ama burayı asıl özel kılan şey ihtişamı değil. Waldorf Astoria geçmişin ihtişamını bugünün dinamizmiyle birleştirerek misafirlerine zamanın ötesinde bir deneyim sunuyor. Kendinizi bir film sahnesinde gibi hissedeceğiniz zamansız bir New York deneyimi. Dördüncü durağımız ise Avrupa, Türkiye, Max Royal Bodrum. Ege'nin göz kamaştıran sularına karşı yükselen Max Royal Bodrum sadece bir otel değil. Adeta lüksün, mahremiyetin ve doğayla iç içe olmanın yeniden tanımlandığı bir yaşam alanı. Bodrum'un en özel koylarından birine konumlanan bu ultra lüks resort her bir villasıyla sizlere sadece bir tatil değil, bambaşka bir dünyaya açılan özel bir kapı sunuyor. Her villada sonsuzluk havuzu, özel teraslar, nefes kesici gün batımı manzaraları ve hepsinin ortasında huzur. Ama Max Royal'in farkı sadece konforuyla sınırlı değil. Gastronomi konusunda dünya standartlarında Michelin yıldızlı şeflerin dokunuşlarıyla hazırlanan özel menüler, özel içecekler ve gurme deneyimler için burada bir araya. Doğanın ritmini bozmadan inşa edilmiş mimariyle sakinliğin, zarafetin buluştuğu bu yer sadece bir tatil değil. Belki de hayalini kurduğumuz hayatın kısa bir fragmanı. Şimdiki rotamız ise Uzak Doğu, Tayland, Anantara Koh Yai Adası. Tayland'ın gizli kalmış cennetlerinden biri olan Koh Yai Adası, huzurun ve egzotik zarafetin kalbi. Phuket ve Krabi arasında kalan, kalabalıktan uzak, el değmemiş doğasıyla öne çıkan bu adada Anantara sizi sadece bir tatil değil, bir tür ruhsal arınma vadeden bir deneyime davet ediyor. Bembeyaz kumsallar, palmiye ağaçlarının altında sonsuz bir dinginlik, denize sıfır konumlanan süitler, bambu ve doğal taşlarla bezenmiş zarif detaylar. Her şey Tayland'ın kadim sadeliğini modern lüksle buluşturmak için tasarlanmış. Gün doğumunu izlerken yoga yapabilir ya da namaz kılabilirsiniz. Tay mutfağının inceliklerini birinci elden deneyimleyebilir, spada bedeninizi ve zihninizi yeniden şarj edebilirsiniz. Anantara doğaya saygılı, sürdürülebilirlik anlayışı ve yerel kültürle bütünleşmiş bir yaşam tarzıyla sizi sadece bir turist değil, bu tropik cennetin misafiri yapıyor. Şimdiki rotamız ise Karayipler, Turks and Caicos Adaları, Seven Star Resort Spa. Karayiplerin kristal sularla çevrili en beyaz kumlara sahip olan adalarından biri. Burası dünyanın en iyi plajı olarak adlandırılıyor. Lüks burada yeniden tanımlanıyor. Otel adeta masmavi bir hayalin gerçek hali. Buranın tertemiz sularında yüzmek, spada okyanus esintisiyle terapilerle yenilenmek, akşam ise mum ışığında bir Karayip akşamı yaşamak. Seven Star sadece beş duyuyu değil, iç huzuru da şımartıyor. Şimdiki rotamız ise Avusturya'nın kızıl kalbine yolculuk. Neredeyse bir asırdır çölün ortasında bir rüya süzülüyor. Bu rüyanın adı The Ghan. Avusturya'nın güneyinden kuzeyine uzanan iki bin dokuz yüz yetmiş dokuz kilometrelik bu efsanevi rota sadece bir tren hattı değil, kıtanın kalbine inen bir keşif yolculuğu. Darwin'den Adelaide'e uzanan bu hatta geçmişin izleri, doğanın görkemi ve çağdaş lüks iç içe geçiyor. Her şey bin dokuz yüz yirmi dokuzda Afgan Express adıyla başladı. O dönem Avusturya'ya gelen Afgan devecilerin hatırasını taşıyan bu tren zamanla modern tarihe The Ghan adıyla kazındı. Bugünse tropik ormanlardan Kızılçöl Ovası'na, yıldızlar altında akşam yemeklerinden on bin yıllık aborjin kaya resimlerine kadar unutulmaz anların taşıyıcısı. Yolculuk boyunca konfor ve macera iç içe. Kentrin'de nehir gezisi yapabilir, Alice Springs'te valapları izleyebilir, Coober Pedy'nin yeraltı şehrinde tarih içinde yürüyebilirsiniz. Bu trenin sunduğu şey bir yerden bir yere gitmek değil. The Ghan, doğanın ortasında, medeniyetin zarafetiyle dokunulmuş bir yaşam yolculuğu. Konforlu bir kabinin penceresinden baktığınızda zamanın yavaşladığını, manzaranın ruhunuza işlediğini fark edeceksiniz. Bugün bu efsane doksan beş yıllık geçmişiyle hala raylarda ve siz bu tarihi trenin bir parçası olabilirsiniz. Avusturya'nın kalbine raylarla yazılmış bir hikaye. Son durağımız ise Güney Amerika, Peru, Amazon ormanları, Alta Sanctuary. Bir uluyan maymunun sesi ve uzaktan gelen bir ağaç kurbağasının şarkısı. Ve bu sesler duvarın dışından değil, yaşamın tam merkezinden gelir. Çünkü burada siz doğaya misafir değil, onun bir parçası olursunuz. Amazon'un kalbinde, orman tabanından otuz üç metre yükseklikte kurulmuş bir ağaç ev Alta Sanctuary. İki dev ağaç üzerine kurulmuş bu mimari harika dünyanın en yüksek ve en özel ağaç evlerinden biri. Burada her şey yavaş, sessiz ve doğal. Yumuşak keten nevresimler, yerel malzemelerle inşa edilmiş banyolar, üç yüz altmış derecelik orman manzarası ve tabii Size özel şefin hazırladığı Amazon esintili öğünler. Ama Altan'ın asıl sunduğu şey dış dünya değil, iç dünyanın bir yansıması. Koruyucular eşliğinde yağmur ormanlarında yürüyüş, şelaleye kısa bir dalış, kuşların uyanışıyla başlayan bir sabah. Burası yalnızca bir konaklama değil, bir mesaj. Bu dünya hala kurtarılabilir. Bu deneyimin sonunda insanlara sadece bir tatil kalmayacak, dünyanın kalbine dair bir farkındalık kalacak. Vaktinizi ayırıp bizleri izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu ve benzeri içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese keyifli ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.